Bugün bir Kasım iki bin yirmi çam balı sağımına başladık.
Çok şükür.
Allah'ın bereketini arttırsın. Selahattin abim çam balını sağıyoruz. Allah'ın bereketini arttırsın.
Evet.
Durum vaziyet fena değil. Yani şu anlık arı bal getiriyor. Yağmurdan sonra biraz daha durum düzeldi.
Çam balı.
Bakalım Allah sonumuzu hayır eylesin. Yalnız
Akıyor çam balı, akıyor.
yalnız bal şu anda gelmiyor.
<laughs>
Yağmurdan sonra bir iki gün duraksadı. Ama bundan sonra gelir. Hava da biraz soğuduğu için yani biraz daha bal gelimi azaldı.
Hadi giy bakalım eldivenini.
Diyelim. Baş, Bismillah diyelim.
Fatih'cim.
Abi bir saniye.
Evet, bugün Fatih arı eğitmenine takılıyor. Yardımcısı. Sağ kolu. Hadi Fatih'cim.
Başlayalım abi.
Sen al bunu.
Tamam.
Eldivenini giy.
Bir saniye abi.
Körüğümüz de yanıyor. Ben açayım, sen oradan beni çek. Bizi izlemeye devam edin.
Güzel abi.
Evet, ilkel çalışıyoruz biraz. Allah bismillah. Evet, şekil A'daki gibi. Bas körüğü Fatih. Arı biraz üşümüş.
Hava soğuk haliyle abi.
Vallahi insanlar bile üşüyor değil mi?
Yani sabahleyin biz bile üşüdük. Arı üşümesi normal yani.
Arı üşümesi gayet normal kardeşim ya. Peteğimizi bırakalım. Bas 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 bas.
Evet.
Arının bizim için yapmış olduğu balları alıyoruz.
Evet.
Oraya ben koyuvereyim Fatih.
Tamam tamam ver abi, ben hem çekerim videoyu hem alırım peteği. Zaten şu an çekimdeyiz.
Aslında çok zevkli bir iş bu değil mi Fatih?
Abi herkes yapamaz ama yapan tadına varan bırakamıyor bu işi.
Evet. Arı sokmadan
Bir hastalık ya arı sokması. Ben mesela
günümüz geçerse bizim işimiz rast gitmez.
evet. Bir hastalık bu arı işi ya. Herkes yapamıyor.
Kamera görüyor mu acaba?
Görüyor görüyor. Sıkıntı yok şu anda. Seni de çekiyorum. Peteği çekiyorum.
<laughs> Gördüğünüz gibi arı ufaktan ufaktan dokunuyor. Evet arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izleyin. Sonunda mutlaka abone olmayı unutmayın.